Nurten Hocam, biz mi bu sorundan sadece muzdaribiz dünya üzerinde?
Şimdi şöyle, büyük organize perakende marketleri bütün dünyada var. Markalarını da sayabiliriz burada. Hatta bizimkilerle aynı ayarda, işleyiş aynı. Bizde sorun şu, gıda bir değer zinciri. Herkes birbirini etkiliyor. Ya basınçlı kaplar gibi bir yerde basınç fazla olursa başka yerden fırlıyor. Bizde sorun şu, perakende karşısında üretici çok güçsüz. Yani üreticiyi de ikiye ayırmak lazım. Ahırın yanındaki adam veya tarlanın yanındaki adam, mandıranın içindeki adam. Onlar ticareti bilmeyen, ayağında postalı olan, emek gücüyle çalışan ama sistemde en çok ezilen çiftçi. Onları geçtik. Bir de üretici dediğimiz o adamlardan mal alıp işleyen, ticareti çok iyi bilen, hatta piyasada hangi dönem, hangi mevsim arzda fazlalaşma olmalı, ne zaman talep artar, o dengeleri iyi bilip malı fazla sürüp veya az sürerek oradaki fiyat oluşumunu oluşturabilecek kişiler. Onlar da üretici. Şimdi mesele şu, çiftçiler perakendeye karşı çok güçsüzler. Evet. Fransa'ya baktığınız zaman finans gücü çok güçlü, kooperatifler sahada. Hem kullandığı tarım ilacına müdahale ediyor çiftçinin, hem piyasa fiyatına müdahale ediyor. Üstelik tedarik zinciri çok kısa. Bizde tüketiciye ulaşana kadar araya girmeyen adam kalmıyor.
Bizde o fazla, aracılar fazla.
Sayı çok uzun. Yani o kadar uzun bir yolculuk ki nerede fiyat yükseliyor ondan haberimiz yok. Dolayısıyla tedarik zincirimiz çok uzun. Bütün dünyada hele Covid'den sonra o kırılgan yapıyı kısaltmak adına mümkünse bölgesel üretim, yani büyük şehirlerde, şehir çeperinde üretim hatlarının olabilmesi veya hallerin biraz daha iyileştirilmesi. Şimdi ben size bir rakam söyleyeyim. Türkiye'de 50 milyon tona yakın yaş meyve sebze üretimi var. Türkiye çok önemli bir ihracatçı. Dünyada da büyük bir oyuncu. Şimdi 4.6 milyonlu ihracat yapıyoruz. Fakat geri kalan iç piyasaya dağılıyor. Nasıl dağılıyor ben size söyleyeyim. Üretilen yaş meyve ve sebzenin %38'i hallere gidiyor. Geri kalan perakende mağazalarına. Şimdi bu yaş meyve sebzede de israf ve kayıp tarafı var. Yani hallerde veya topraktan üretildikten sonra hallere gelene kadar veya perakendeye gelene kadar %20'si işte taşınmadaki zafiyetten dolayı, muhafazadaki kötü şartlardan dolayı zayi oluyor. Şimdi o kaybın ne kadar olduğunu perakende kısmında ölçemiyoruz.
Dolayısıyla orada kapalı devre bir sistem var. Bütün mallar hallere girse orada da bir itlaf oluyor. Hatta uzun yıllardır tartışmalı. Bütün yaş meyve sebze hallere girse oradan dağılsa perakendelere. Perakende de diyor ki benim sürecim çok uzayacak.
Uzar.
Dolayısıyla ben sistemimi kurmuşum. Depolarım belli, lojistiğim belli. Yani iki tane paralel yapı var.
Anladım.
Pazara giden işte topraktaki üretilen haller ve pazar. Bir taraftan da topraktan direkt perakende. İki paralel yapı var. Evet. Yani orada verdiğiniz fiyat hangi perakende? A market, B market, C market hangisi?
Bu önemli.
Beş bilinmez aynı yolda yürüyor. Öyle düşünmek lazım.
Hale bir gidelim. Arkadaşlarım hale gittiler. Şimdi önemli ayaklarından birisi de sizin bahsettiğiniz gibi o hal boyutu. %40'ı dediniz değil mi? O hale gidiyor. 38 diğeri perakendeye gidiyor.
%38-40 arası, evet.
Haldeki duruma bir bakalım.
İstanbul Bayrampaşa sebze ve meyve halindeyiz. Bugün sizler için buradaki fiyatları araştıracağız. Peki buradaki fiyatlar markete gittiğinde ne oluyor? Fiyat ne kadar artıyor? Bugün sizler için bunu araştıracağız.
Kabak 28-30 TL. Antalya merkezin Akdeniz bölgesinden geliyor. Salatalıklar da 50-55 TL. Sivri biber 65, Charleston biber 60 TL. Patlıcanlar da 80 TL bandında.
Bayrampaşa halinde fiyatlar bu durumdaydı. Şimdi market zincirlerden birine geldik. Bakalım burada fiyatlar ne durumda? Domatesin kilosu 30-35 liraydı halde buradaki kilo fiyatı ise 49.95'e satılıyor. Salatalığın kilosu 50-55 lira arasında satılırken burada salatalığın kilosu 89.95 kuruştan satılıyor. Kabağın kilosu 28 lirayken burada kabağın kilosu yaklaşık 50 lira civarında. Hemen sivri bibere bakalım. Sivri biberin haldeki fiyatı 65-70 lira bandındayken buradaki fiyat 120 liraya kadar çıkıyor.
Meyve fiyatları kalitesine göre değişiyor.
Mesela ayvanın kilosu ne kadar şu anda?
Ayvanın kilosu 35 lira.
Armutun kilosu?
Armutun kilosu 50 ile 40 arası değişiyor. Boyuna göre.
Kestane
Kestane 230 lira.
230 lira kilosu.
Evet, kilosu.
Elma, yeşil elmanın kilosu ne kadar?
Yeşil elma 40 lira.
Peki kışın vazgeçilmezi portakalın kilosu ne kadar?
Portakalın kilosu da 25 ile 35 arası kalitesine göre, boyuna göre.
Narın kilogram fiyatı halde 40 lirayken burada marketteki fiyatı 49 lira. Portakalın kilogram fiyatı 25 lirayken halde buradaki fiyatı 40 liraya kadar çıkabiliyor. Mandalina'nın fiyatı halde 40 lirayken buradaki fiyatı ise 60 liralara kadar çıkabiliyor. Mutfakların vazgeçilmezi patates ve soğanda fiyatlar ne durumda? Patatesin haldeki fiyatı 8 lirayken buradaki fiyatı 16,95 lira. Soğanın haldeki fiyatı 10 lirayken buradaki fiyatı %120 artarak 24 lira 95 kuruş olmuş.
Evet, haldeki fiyatlar böyle. Bugünlerde alışveriş yapan var mı yakın zamanda? Kemal Hocam nasıl buldun mesela?
Yani iki katı civarı hal fiyatları, evet, 2-2,5 katı civarı.
İki katı.
Özellikle belli ürünlerde çok daha astronomik artışlar var. Kıt diye herhalde, özellikle sivri biber, o kıl biber diye geçiyor herhalde. Çilek mesela 300 lira gördüm ben, 299 lira bir markette. Ne kadar çıkışı var halden bilmiyorum. Tabii o mevsimsel bir ürün olmadığı için doğal olabilir. Fakat ortalama hal fiyatlarıyla 2-2,5 kat net gördüm. Bir de hocamın ifade ettiği arada kademeler var dediniz ya hocam. Bu aktarımı es geçip bypass yapıp üreten doğrudan hale teslim ederken de sorunlar yaşıyor diye söyleniyor. Hatta orada çalışan bir arkadaş anlatmıştı.
Gaffaroğlu'nun az önce ayrıntılı anlattı o hikayeyi yani.
Şöyle hocam bakın şimdi
Niş ekonomist dediğimiz adam, çok özür dilerim bir cümle kur.
estağfurullah buyurun, pardon.
Mesela karpuz yüklemiş getiriyor, araya kimseye sokmayayım diye. Birine gidiyor almıyor. Bir fiyat belirlemişler halde komple. Yani o fiyatın üstüne çıkmıyor.
Yok, müsaade etmezler. Yani orada bir aracılar mafyası vardır.
Etmiyorlarmış.
Bu işler böyle tabii halde de öyledir.
Halde de var bu iş.
Hatta ucuza satana da biz burada haberini konuştuk, yaptık. Diyarbakır'da adamcağız ucuza satıyor diye adamı pataklamaya kalktılar. Hatırlayın yani. Bunu yapamazsınız. Ya da şehre kamyon sokacaksınız. Bir kamyon, tabii bir kamyon bal kabağı
Bir de ucuz satını da dövüyorlar yani <laughs> öyle bir ortam olmuş ki.
Döküp gidiyorlarmış ürünleri.
yükledim diyelim. Getirdim Niğde'den, İstanbul'da satacağım. Yok, o hale girecek. Hale girmeden bir dene bakayım satmayı, yapamazsın o işi. Onun yöntemi var. Belediyeler istese çözer. Melih Gökçek Keçiören Belediye Başkanı iken kamyon pazarı yaptı. Ta 1980'leri söylüyorum. Üreticiye öyle bir hak verdi. Götür usul. Yük eğer üreticiysen, yani üretici ya da üretici kooperatifiysen köyünden yükle, getir. Belediye sana bir yer veriyor. Kamyonu getir. Ne getirdin abicim? Kabak getirdin. Ne getirdin? Nar getirdin. Yok efendim patates getirdin. Soğan getirdin. Bunu satabilirsin. Orada satış yapabilirsin. Götür usul hemen makbuzunu kesersin, verirsin. Belediyeler de bunu yapabilir. Onlar da o işe yanaşmıyor. Yalnız şu nokta önemli. Kooperatif dediğin Nurten Hanım çok önemli bir konu. Bakın bizim en temel sorunumuzu söylüyorum.
Hemen onu bir hızlıca geçelim.
Behemehal müdahale edilmesi gereken, hemen söyleyeyim. 20 yıl kadar önce biz yasada bir değişiklik yaptık. Kooperatiflerin vergi muafiyetini kaldırdık. Dünyanın her yerinde Avrupa'da bu zincir marketler organize perakende kooperatif şirketidir. Bizde ise kooperatiflerin vergi muafiyeti olmadığı için, kooperatifi kurumlar vergisine tabi tuttuğumuz için üretici kooperatifleri bu konuya hiç mi hiç giremiyorlar. Hiçbir avantajı yok üretici kooperatifinin. Yani Fransa'daki üreticiyle İtalya'daki üretici Türkiye'deki aynı değil. Biz buradaki ezilsin diye bir düzenleme yapmışız.
Her yere mafya giriyor hocam.
Bu hatadan dönmemiz lazım. Bu hata
Fındık alacak, çay alacak, orada hemen mafyasını o sistem üretiyor, türetiyor.
hemen o oluşuyor tabii.
Hocam peki hal fiyatlarının iki katı olması normal midir?
Yani normal olması mümkün değil ama burada da işte lojistik, elden ele geçme, aradaki komisyonların hepsi şişirilmiş bir fiyatı, fiktif bir fiyatı ortaya çıkartıyor.
Yani şimdi tarladan çıktı ürün hale mi geliyor? Arada
Daha acı bir şey söyleyeyim ben size, çok özür dilerim.
Adana'da portakal tarlada 4 lirayken İstanbul'da markette 45 lira. Daha da berbat bir şey söyleyeyim. Londra'da aynı portakal 40 lira. Buradan gidiyor.
Türk portakalı değil mi?
Bunların hepsi tespit edilmiş bir vaziyette.
Londra'da daha ucuz bizim portakal.
Daha ucuz da oluyor.
Londra'da 40 lira, İstanbul'da 44,95. Bunların hepsi biz TÜKONFED olarak tespit ettik. Ve
Mücahit Hocam, tarladan çıkıyor ürün portakal. Hale geliyor. Hale gelene kadar arada ne var? Var mı aracı maracı?
şimdi tarladan çıkanı bir kere bu ürün sahibi olan bir toplatıyor, işçilik ödüyor. Zaten en büyük sıkıntısı orada ve bununla ilgili olarak da 2 sene öncesinde Mersin bölgesinde bütün limon ağaçlarını söken birçok üretici oldu.
Evet.
Limon ağacının sökülmesinin çok acı bir tarafı var. 7 yıl sonrasında meyve vermeye başlıyor.
Bir daha gelmiş.
Düşünebiliyor musunuz? Ya adam ne kadar bezmiş vaziyette.
2-3 yazı dizisi yaptım hocam. 90'a çıkmıştı. 80-90 liraya çıkmıştı limon. Sebebi bu diyorsunuz.
Evet.
Birincisi o üretici onu üretiyor. Onu toplattırıyor. Oraya bir para verilecek.
Toplattırıyor. Sandıklaması ya da ambalaj şekli oluyor.
Evet.
Ondan sonrasında nakliyesi, lojistik olayı var.
Evet.
Sonrasında hale geliyor. Haldeki komisyoncular az önce söylendiği gibi bir fiyat belirliyorlar. Hiçbir şekilde altında satamazsınız. Ondan sonrasında da işte manav ya da parakendecinin satın alması.
Haldeki o fiyatta bunun maliyetinde falan alakalı bir şey değil herhalde. Bunlar da marketler gibi fiyat belirliyor.
Taleple ilgili ve evet.
Ne kadar kar edeceklerse.
Ne vurabilirse öyle diyelim.
Ama firisi de oluyor, kayıp da oluyor. Hani öyle çok konuşulduğu gibi değil.
Onu da düşünmek lazım.
Elleçleme var, o kasa maliyeti var, plastik kasalar, işte orada kullandıkları çuval, ipler, işçilik maliyeti ve çok da kayıp oluyor, onu da söyleyeyim yani.
Hı hı. Doğru, yaş sebze meyve bunu.
Evet öyle.
O yüzden iki katı normal olabilir mi? Nasıl diyorsunuz siz?
Yani şöyle, yani çok da uçurum yok. Yani şu an itibariyle böyle hani. Ama bu aradaki farkın çok açık olduğu dönemleri de gördük yani yakın zamana kadar.
Ya mesela soğanda ben çok olduğunu düşünüyorum. Yani 10 lira 25 lira. Çünkü tabii yani bir de soğan, bu arada gerçekten soğan ve patates olmaması gerektiği kadar pahalandı.
%120 diyor.
Hatırlayın bir 2019 öncesi bir soğan patates operasyonu çekmeye kalktılar.
Evet.
Yani o zaman devlet sahaya indi mecburen. Berat Albayrak zamanıydı. Üsküdar Meydanı'na kamyonlar geldi. Soğan patates satıldı. O zaman 12,5 liraydı. 12,5'a kadar çıkmıştı. 12,5'tan küt diye 3,5 liraya düştü. Yani bu çok tuhaf bir durum. Şimdi burada da 10 lira soğan halde markette 25 lira. Ya marketçi doğru yerden almıyor bunu ya da arada bir problem oluyor. Yani bunlar 25 liralar, efendim 15, 17 liralar, 19 liralar soğan için, patates için çok yüksek rakamlar. Bunlar temel gıda malzemesidir. Yani patates olmadan karın doymaz. Yani hububat gibi çok önemli maddeler bunlar. Şimdi özellikle bu tip ürünlerde benim anladığım kadarıyla mesela çok fantazi bir üründe ya da işte orta halli bir üründe çok büyük fiyat basamaz. Yani tutup, gerçi onu da yapmış yani biberi de 130 lira yazmış. Ne diyeyim, Allah şey yapsın yani bir laf diyemiyorum artık ona da yani.
Yani bunlar Melih Bey hakikaten gıda da stratejik bir ürün haline geldi.
Bir şey de diyemiyorum artık.
Yani konut gibi gıda da iletişim stratejik bir üründür.
Tabii ki.
Dolayısıyla bu stratejik ürünlerle ilgili devletin mutlaka liberallik şu bu ya da laissez-faire hikayesinden ziyade kontrollü.
Hocam bitti. Amerika işte krizde bütün bank şeyleri kurtardı yani.
Tabii yani
Kapitalizmin Kabe'si denilen yerde gördük.
Şöyle bir şey yok.
onu terk ediyorlar. Klasik liberaller hocamın söylediği arz talep hikayesini görünmeyen el tarafından yapıldığını iddia ediyorlar. Artık modern liberal tip çıktı. Bütün o sübvansiyonlar ya da evsizler, şunlar bunlar, yaşlılar, onları koruyan bir mekanizma istiyor artık herkes.
Tabii tabii.
Liberaller dahil. Dolayısıyla bu ücretler düzeyine dokunuyorsunuz. Fiyatlar düzeyine niye dokunmuyorsunuz liberal ekonomik sistemde? Ücretler tamam, o da asgari ücret belirlerken komisyon falan var ama devlet belli bir kısıt koyuyor, belli bir asgari düzey koyuyor. Bu fiyatlar dengesinde de devletin mutlaka müdahale etmesini ben istiyorum yani.
Nar mı koyulmalı mesela?
İşte o zaman da nar konması deniyor. O da bize ta 12 Eylül'leri hatırlatıyor biliyorsunuz değil mi?
Yok ya, onu kastetmedim.
Kenan Evren tarafından domates fiyatı belirleniyordu yani.
Ukrayna gibi örnek var Sayın Hocam orada.
Komiklikler yaşadık.
Serbest piyasa ekonomisi üzerinden eleştiri geliyor bildiğim kadarıyla hocam.
Öyle demedim yani. Ben bir düzelteyim hocam da yanlış anlaşılmış olabilir.
O
Yani gidip de etiket koyup üzerine şu olacak demek değil benim söylediğim. Fahiş fiyat diyorsunuz. Toplum şu anda yanıyor. Bir yangın var.
Evet evet, ciddi bir şekilde hem de. Çok ciddi.
Ve çok ızdırap var. Ve %60'ı asgari ücretle geçinen bir toplumdan bahsediyoruz.
Evet.
Tabii ki bu önemli bir şey.
İsveç toplumundan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla bir tedbir alınması gerekiyorsa bunu devlet mekanizması yapacak. Yani 200 yılda serbest piyasayı zor oturtturan İngiltere, biz daha 100 yıllık
Marketlerde uygulamaya gittiler bu arada. İngilizler de gittiler yani.
onlar bile tedbir alıyor.
Yapıyorlar tabii, Yunanistan da yaptı.
Sonuçta öyle uzaktan bakıp ne bileyim işte hocam ifade etti, 5-6 tane şirket siyaseti fonluyor, medyayı fonluyor, şirketleri fonluyor. Yani Biden bir tek şeyi çıkartamadı ya, silah bireysel satışları engelleyemedi. Çünkü fonlanıyordu. Onlar da serbest bağış tabii.
Lobi serbest orada.
O yüzden bir şeyi fonlanınca ona tedbir almak zor. Etiket yazın demiyorum üzerine. Ama bir kontrol mekanizması olacaksa onu, bizde görünmeyen el falan yok. Bizde devlet mekanizmasının, Ticaret Bakanlığı, yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri,
Şimdi aylık
Evet.
birçok kişi müdahale etmesi gerekiyor bu işe. Aksi halde havucu kaç para? 30 mu?
Öyle mi?
30 liraya yeriz.
Reklam gelmiş. Konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Gıda güvenliğini de konuşacağız. Biraz sonra bunlara bakacağız. Zeytinyağını nasıl anlayabiliriz? Gerçek olup olmadığını. Bir de böyle bir <laughs> problemimiz oluşmaya başladı. Çünkü yarım yağlı tereyağı satılıyor. İşte çok ünlü bir markanın geçen ortaya çıktı. Sütlerinde su ortaya çıktı. Yani parayı verdiğinizde de karşılığını da alamayabiliyorsunuz. Ona bakacağız. Bir de kar marjları yüksek mi? Onu da merak ediyorum. Mesela Avrupa'da hakikaten böyle mi? Şimdi iki katı fark olduğunda halle market arasında biz makuldür diyoruz ama yani 5-10 katı karla çalışan kaç tane sektör var? Onlara da bakacağız. Bir reklam arası.